Evet, bugün keçi boynuzu ve bazı yerlerde de harnup denilen e, bitkinin, meyvenin nasıl yetiştiğini, nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Evet, böyle arkadaşlar ağaçlarda yetişiyor. Ağaçların gövde kısımlarından genelde çıkıyor. Öncesinde böyle fasulye gibi, bakla gibi yeşil yeşil oluyor. Daha sonra havaların ısınmasıyla gittikçe siyahlaşıyor, şekerleniyor, tatlanıyor ve toplamaya hazır hale geliyor. Bunlar daha da büyüyecekler. Bunu birçok e, rahatsızlıkta kullanıyorlar. Faydasının olduğunu söylüyorlar. Toz halinde kullananlar da var. Bu şekilde olgunlaştıktan sonra bu şekilde yiyenler de var. Maddi değeri buralarda çok yüksek. Hatta hırsızlığı, çalınma olayları çok oluyor. Topluyorlar insanlar başkalarının mallarını. Bu şekilde görmemiş olanlara göstermek istedim.